Otur karşıma. Kalbimin kalbine anlatacakları var. Yak bir sigara, çek ciğerine kadar. Kahven sade ve sert. Çayın tavşan kanı kadar sıcak. Şöminede odunlar göz göz olmuş, sessizce bizi dinliyor. Anlatacaklarım bir o kadar keskin ya da kör bir bıçak gibi. Diz çökmüş duygularım teslim olmuş o kimsesiz zavallı kalbine. Dur. Dur. Sus. Sus, konuşma. Artık beni bir dinle. Dinle beni. Bu sensizlik, bu sevgisizlik, bu yalnızlık nereye kadar? Ellerim titrese de, diz kapaklarım bütünlüğünü kaybetse de, sesim avazı çıktığı kadar yükselse de, sigaramın külleri etrafa serpilse de, beni bir kez sus ve dinle. Dinle beni. Kalp sarayıma hırsız gibi girdin. Gasp ettin, kuruldun. Nemrut'tan daha zalim olup yaşamayı unutturdun. İşkenceye tuttuğun kalbim artık çok bitkin. Çok bitkin ve çok yorgun. Allah kahretsin. Bu kalbim sana hala tutkun. Dur. Dur, dur, dinle. Dinle. Bu sensizlik, bu sevgisizlik, bu yalnızlık nereye kadar?
Artık konuş benimle. Susma. Haykır yüzüme gerçekleri. Korkma. Çekinme. Gerekirse yumruk at duvarlara. Düşür parça parça et tabloları. Kır masadaki bibloları. Çarp kapıları yüzüme yüzüme. Olmuyor de. İstemiyorum de. Bitti de. Ben hazırım. Seninleyken senden uzak gecelere hazırım. Ben razıyım gitmeden gidişine. Ben sana sırtın gibi uzak olmaktan yoruldum. Tükendim. Firar etti fikrim. Beynim firar etti. Düşüncelerim firar etti. Susma. Susma Allah aşkına susma. Haykır yüzüme. Bu sevgisizlik, bu yalnızlık, bu sensizlik nereye kadar? Söylesene nereye kadar?